Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah çok ve çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerleyim ve sizlerden gelen en çok gelen yoğun istekler üzerine aklımdaki kişi geri dönecek mi? Ne zaman barış olacak? Benim hakkımda duygusu, düşüncesi nedir? Ve aklımdaki kişiden duymam gereken mesajlar nelerdir? Bana ne söylemek istiyor aklımdaki kişi? Böyle bir açılım olacak. Açılıma başlamadan önce de her zaman gibi iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Fatos Tarot Okuyucusu adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Eğer özel danışmanlık almak istiyorsanız bana mesaj yoluyla belirterek yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazen merhaba vesaire vesaire tarzı mesajlar geliyor. Bunlara e, yani net olursanız geri dönüş olacaktır. Şöyle hemen mumu kenara alarak deste seç oluşturacağım her zamanki gibi. Beğenip yorum yapan, destek olan, alma verme dengesine dikkat eden, e, yorumlarını esirgemeyenlere de çok çok teşekkür ederim aynı zamanda. E, tanıdığım, tanımadığım herkese. Şöyle aklınızdaki kişiyle ne zaman barışma olacak, ne zaman geri dönecek, sizin hakkınızda duygusu, düşüncesi nedir, aklınızdaki kişinin, e, abone olan, yorum yapan kişilerin, en çok destek olanların enerjisinin girmesi adına aklınızdaki kişi ile durumunuz neler olacak yakın gelecekte bakalım. İletişim ne zaman olacak, duyguları, düşünceleri, size söylemek istediği şeyler nelerdir? Ee, yani özelden böyle bu konuda çekmemi isteyen arkadaşlarımız oldu. Bu yüzden e, bir şekilde bana ulaşıp sosyal medyadan takip ediyorsanız da YouTube bazen yorumları kapatıyor. İsteklerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yani kolektif videolar için bunları müsait olduğum zamanlar yerine getirebilirim isteklerinizi. Bakalım aklınızdaki kişiden, kişiyle ne zaman iletişim kuracaksınız? Ne zaman geri dönecek? Ne zaman barış olabilir? Duygusu, düşüncesi, eylem planı nedir? Böyle bir açılım.
Yani farklı değişik açılımlar yapabiliriz. Her zaman aynı konu üzerinden gitmektense farklı şeyler sorabilirsiniz. Bunlar tabii ki sizlerin düşüncesine bağlı. Bakalım. Şöyle aklınızdaki kişiden duymanız gereken, almanız gereken mesajlar nelerdir? Barışma, iletişim olacak mı ve ne zaman olacak? Buna niyet etmiştik. Yorumlar bazen dediğim gibi otomatikmen kapandığı için etkileşimde bulunamadığınız zaman sosyal medya hesaplarından yorumlar kısmından yapabilirsiniz. Ya da mesaj yoluyla yazabilirsiniz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üzerlerine obje koydum. Aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Barışma, iletişim olacak mı? Ne zaman dönebilir? Sizin hakkınızda duyguları, düşünceleri nelerdir? Kolektif bir açılıma niyet olsun ve şifa niyetine olsun diyerekten e, Uğur Böceği destesi mi, Nazar Boncuğu destesi mi arkadaşlar? İkisinden birini seçebilirsiniz ve istediğiniz zaman seçip dinlemek tabii ki sizin inisiyatifinizde. Ben hemen Uğur Böceği'nden başlayacağım. İsterseniz iki şeye, yani iki kişiye niyet de olabilir ya da ikisini bir dinleyip kendinize uyanları alabilirsiniz. Ve bu açılım herkese hitap ediyor. Yani üçlü bir ilişki olabilir. Ya da ayrılmış ex partneriniz olabilir. Ya da e, gitgelli bir ilişki durumu olabilir. Yani bunu dinlemek, kendinize uyanları almak önemli burada. Hani başlık, e, yani başlıklar bazen çok çok önemli değil. Yani e, hemen Uğur Böceği destesinden başlayacağım. Şöyle öncelikle açarak ve sizlere açtıktan sonra göstererek anlatacağım. Ne mesajlar verecek kartların durumu. Şöyle şunu koyarak.
Şimdi aklınızdaki kişi ile durumunuza baktığımda geçmişte aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle alakalı emek sarf ettiği, ikinizin de bazı şeyler için artık e, emeklerinizin karşılığını almak istediği ve son e, yani uğraştığı, çabaladığı bir dönem olmuş. Genel anlamda toprak kartları, toprak, su ve e, hava kartlarından çıkmış arkadaşlar genellikle bu destede. Yani çabalanılan, emek sarf edilen ve bunun sonrasında da e, yani sabırla akışa bırakarak, yani daha çok yani mücadele edilen, e, sabırlı, e, yani hem akışa bırakılıp hem manevi yönden böyle bir e, akışa bıraktığınız konular var. Hem de sabır gösterdiğiniz, emek sarf ettiğiniz, maddi manevi bir şeyler kattığınız durumlar var. Size bir teklif sunmak istiyor aklınızdaki kişi. Somut anlamda bir teklif olabilir bu. Toprak grubuyla e, bağlantılı olabilir. Dediğim gibi toprak, toprak, su ve hava kartlarından genellikle çıkmış. Genel e, genele bakarsam dört tane toprak kartı çıkmış arkadaşlar. iki tane su kartı, bir ve bir tane de hava. Yani ektiğinizi biçtiğiniz bir durum olacak. Çok fazla e, yani karmik bir ilişki olabilir. E, ilahi adalet beklediğiniz durumlar olabilir. Yani artık çabaladığınız konularda. Bazen eli kolu bağlı durumları var. Aklınızdaki kişinin çaresiz hissettiği, yani daha çok kendini kısıtlı hissettiği ya da yani bazı şeylere mahkum hissettiği ama bu zihninin yarattığı bir durum olabilir. Aslında cesaretle harekete geçecek ilerleyen dönemde bu kısıtlamadan kalkıp bazı konularda dengeyi, uyumu, alma verme dengesi açısından ilişkinizdeki dengeyi bulmanız gerekiyor. Yani bir konuda böyle ilişkide sar, daha çok sarsıldığınız, dengeyi bulamadığınız konular olabilir. Bunlarla ilgili de artık maddi manevi size destekle, daha kalıcı adımlarla karşınıza gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Yani artık size yeni şeyleri keşfetmek, güzel günlerin başlangıcına, daha sizle yani atılmayan adımların atılmasına, daha artık yani bu ilişki açısından köklü değişikliklere, güzel günlere niyet etmiş ve yine Uriel ve Sphinx meleğinden buradan güç alma ya da bunlarla ilgili olumlama yapabileceğinizi gösteren bir kart çıkmış. Yani duran bir döngü varsa bu duran döngüden çıkılacağını ve size karşı duygularının olduğunu, bazen aranızda dengesizliklerin olduğunu, daha çok sabitçi bir yapısının olduğunu, maddiyata düşkün bir, yani maddi şeylere de önem veren bir yapısının olduğunu gösteren kartlar çıkmış. Daha yani maddi manevi bir yükseliş yaşayabilir ve size e, duygusal adımlarla yaklaşabilir. Yani sevgisini gösterebilir. E, yeni bir başlangıç, yeni temiz bir başlangıç olabilir bir vakit içinde. Yani bu bir hafta, birli bir vakitte ayın biri, biri on biri, yirmi biri gibi ya da bir hafta, bir ay gibi bir süreçte olabilir. Yani harekete geçecek e, bazı konularda. Yine araba kartı yengeç dönemini gösteriyor zaten. E, bir ve yedi sayısı çıkmış en erken dönem olarak. yedi gün, yedi hafta da olabilir. E, yani zaten bir hafta, yedi gün diye de söyledik. Dönüm noktası yaşayacağınız, mutlu olacağınız, karşı taraftan artık yön belirleyip size doğru ikilemleri kaldırarak sizin için savaşıp mücadele edeceği, yani artık hayatınızda kutlamalarla, başarılarla, ilişkide başarılı olduğunuz bir dönem olabilir. Bazı konularda egoistçe davranım, davranımları size karşı daha çok kendini haklı gösterdiği durumlar olabilir. Ama e, bu konularda da yine bazen e, kurban zihniyetine girerek, yani hem çaresiz hissederek, kendini bazı konularda melankolik hissederek, kayıp yaşamış ya da her şeyde e, hep kurban rolünde e, hissederek, yani hep bir şeyleri e, yani bir şeylerden kendinin e, suçlu olduğuna ya da yaralandığına, herkesin onun üstüne geldiğine ya da hayatta hep e, onun acılar çektiğine ya da ne bileyim daha çok böyle melankolik düşünceleri olabilir. Hem egoist hem de e, yani böyle kurban rollerine giren bir karakter de var. Ama dediğim gibi ne zaman gelecek diye sorarsak, e, yani bunu merak eden arkadaşlarımız vardı. Buna niyet açmıştım zaten. E, bir ila yedi vakit arası olabilir. Bir hafta, e, yani yedi gün, yedi gün, yedi hafta ya da bir hafta, bir ay gibi bir süreç olabilir. Yengeç döneminde de olabilir aynı zamanda. Dengeyi bulup maddi manevi yükseliş yaşadığınız, ilişkide artık e, bağlılıklarından, kendi hissettiği bağlardan, e, kendini e, hissettiği sınırlamalardan e, daha çok e, kurtularak, sıyrılarak sizinle güzel şeylere niyet, yeni başlangıçlara niyet etmek istiyor. İlişkiyi, yani duran bir döngü varsa bundan kurtarıp E, daha güzel bir e, ilişkinizi kurtarabilirsiniz. Yani duran, e, gitgelli, yani hep aynı durumlar yaşanıyorsa, hep aynı döngüleri yaşıyorsanız e, bunlardan sıyrılıp karma, yani artık karmada ne ekersen onu biçersin mantığında, yani ektiğinizi biçtiğiniz, çabalarınızın karşılığını aldığınız, yani şu kartlarda e, anahtar altılısı ve tılsım altılısı yine aynı e, durumlar çıkmış. Yani artık bir ay doğacak ilişkiye çabalarının karşılığını alma, hilal. E, burada da aynı e, semboller çıkmış, yani uğraşan kişiler. E, yani manevi olarak da yine akışa bırakın diyor. Yani manevi e, kendi inancınıza göre bütün e, şeyleri, e, sezgilerinize güvenin diyor. Cesareti toplayıp geleceğini söylüyor genel kolektif olarak. Peki burada hangi olumlamayı yapabiliriz? Burada hmm, baktığımda kurban zihniyeti ve kutsal tapınak vardı ve e, statiko hep e, durağan bir döngü. Bunlardan hemen bilinç kartlarından bunu hemen bulup size olumlamasını söyleyeceğim. Kurban zihniyeti. Bunu yapabilirsiniz. Fayda görüyorsanız eğer. Hmm. Yani daha çok güçsüz hissetme, hep hayatta her şey onun üstüne geliyor gibi, herkes ona kötülükler yapıyor gibi hissetme durumu varsa sizde veyahut da karşı tarafta bunu yapabilir. Olumlamasına baktığımda her zaman kendi seçimlerimi yapma hakkına sahibim. Her gün elimden geldiğince iyi yaşama gücü ve cesaretine sahibim ve kolektifim adına oldu, oldu ve şifa oldu, gerçek oldu diyelim. Ve kutsal ruhun yine kutsal tapınak, ee, yani herkesin kutsal bir e, dinine göre tapınağı olduğu için e, yani dualar yine enerji. E, şimdi olumlamasına baktığımda bütün çevremde titreşen akaşa kayıtlarını açıyorum. Sonsuzluğun bilgeliği önüme seriliyor ve bütün kolektifim adına oldu, oldu ve gerçek oldu diyelim ve e, ruhunuzla e, yani daha çok e, ruhunuzu ve enerjinizi e, geri kazanmak için, yani ruhunuzla ya da ebedi benliğinizle bağ kurun ve zihninizi harekete geçirebilirsiniz bu şekilde. Ve statikoya baktığımda duran bir döngü statikoydu.
Yani bir çıkmaz sokakta olabilir. Hep aynı şeyler tekrarlanıyor olabilir. Ya da bir e, monotonluk durumu varsa buna da bakacağım hemen. Statüko aynı kalmak, yani ne ileri ne geri. Olumlamasına bakarsam hayatımın duygusal enerjisini ben belir, belir, belirliyorum. İçimdeki gücü her deneyimimde hissediyorum ve oldu, oldu ve oldu, gerçek oldu diyelim. Yani bu deste adına baktığımda emek sarf edilen, çaba gösterilen, sabır gösterilen, bıkmadan, usanmadan çalışılan, bazen de e, hareketsizce, istemsizce zihnin e, zihninde aklınızdaki kişinin hareketsiz hissederek kendini çaresizliğe, kurban zihniyetine, e, biri onu bağlıyormuşçasına, e, yani böyle bir ruh haline sahip olması ve bunların geçici olduğuna, aranızdaki e, dengeye dikkat etmeniz gerektiğine sadece ve bunun sonunda size e, somut maddi manevi istediğiniz adımlarla geleceğine, bunun da bir ila yedi vakit arasında olabileceğini e, söyledim. Araba kartı yine yengeç döneminde olabilir. Umarım hepiniz adına çok güzel gelişmeler olur. Bana da söylersiniz, aldım, kabul ettim diyebilirsiniz kendinize uyan mesajları. Şimdi hemen diğer destemize geçelim. Bakalım bunda ne gibi durumlar söz konusu. Yani genel bir bakım. Siz sadece kendinize uyanları alıp kendi hayatınıza uyarlayabilirsiniz. Nasıl bir arkadaşınızdan bir akıl istediğinizde size ya da bir tarot kendi kendinize açıyorsanız, e, net olarak soruyorsanız o da, yani bu da size o şekilde kendi kendinize bir yol çizme yöntemi, kolektif de olsa. Şimdi bu desteğe baktığımda bu destede daha çok ateşler ağırlıklı gelmiş. Ateş, hava ve su ağırlıklı gelmiş. Yani e, bu kişi, aklınızdaki kişiyle çatışma durumu, rekabet durumu, daha çok böyle duran bir döngü, ne ileri ne geri, yani tahterevalli gibi, e, daha çok sabitlik, e, ileri gitmeyen durumlar e, ilişkide, yani hep karmaşa, kaos, rekabet durumları, araya başka kişilerle e, rakiplerin çıkması da olabilir ya da kendi alanınızı çık-, e, müc-, korumak için mücadele etme, ettiğiniz durumlar olmuş. Daha çok engellerle boğuşma, aklınızdaki kişinin engelleri olabilir, savaşmak, e, savaşması gereken, mücadele etmesi gereken, e, daha çok yani uğraşması gereken bir dönem var. Daha çok yani korku da çalıştırıyor olabilir bu kişi, aklınızdaki kişi bilinçaltında korkuları var. E, ilişkinin ilerlemeyeceğine dair de olabilir bu. Ya da bir duran bir döngüye saplanması, hep onu e, çatışma halinde olması bazı konularda korkutmuş olabilir. Aslında sizinle tamamlanmak istiyor. Sizinle bir araya gelmek ve hayatında sizin olmanızı istiyor. Ve bununla alakalı da yani size karşı, birbirinize karşı bir e, duygu, yani sevgi, sevginiz var. Hayat, yani şu anda aranız sıkıntılıysa e, hayatına dahil etmek, dünyasına almak ve sizle yeniden doğmuş gibi hissetmek isteyebilir bazı konularda. E, yani bazı konularda da maske taktığı durumlar da var. Yani kendini göstermediği, sakladığı şeyler de olabilir hayatında. E, maske derken yani kendi hayatıyla ilgili olabilir. Yani aldatma anlamında e, değil tamamen. Gizlediği şeyler olabilir. Tam anlamıyla net size söylemediği durumları olabilir. Tabii ki genel bir bakım bu. Ve e, yani bir yola çıkma durumu, uzaktaysa artık e, sizinle ilgili bir yola çıkmak istiyor. Yani bu yolculuk yeni bir ilişkinin başlangıcı da olabilir. Harekete geçmek, e, bazı konularda artık durgun bir dönemse hareketlenmeye başlayabilir ve bu da en erken bir vakit içinde olabilir. Yani bir hafta, bir ay gibi bir süreç olabilir. Yani bir vakit dediğimde bir ay, ayın biri, on biri, yirmi biri gibi süreçler de olabilir. Bir başlangıç, yani ilahi bir fırsat, şans sayesinde size olan sevgisini açma, e, ilişkiyi taçlandırmak için bir teklifle gelebilir, bir barış dalı uzatabilir. Yani aranızda bir barış sağlanabilir. İçten içe ettiğiniz, gizliden gizliye dilediğiniz dilekleriniz gerçek olabilir. Niyetlerinizi e, daha çok yazarak ya da böyle net bir biçimde belirterek yaparsanız bunun yani gerçek olacağına ve dileklerinizin gerçekleşeceğini gösteren bir durum var. Bazen isteksizlik yaptığı, kendini geriye çektiği ve daha çok umursamaz, vurdun duymaz tavırlar olabilir. Bu da yani daha çok zorluklardan yıldığı için dinlendirmek için olabilir. Ve sizinle güzel bir yola çıktığını, onurlu bir yola çıktığını, yani bundan da e, pişman olmadığını, yani sizin buna değeceğinizi e, gösteren, yani niyetlerinde de daha çok e, sizle devam etmek e, fikrinde olan bir kişi olarak çıkmış ve yani artık e, sizin için e, zorluklardan mücadele etmekten yorulsa da diren, tekrar direnecek, mücadele edecek ve e, sizden de şifa bulan bir kişi. Yani ilişkinizde e, şifalanma, yani bir ışık doğacak, yani birbirinize şifa olacaksınız. Tekrardan bir e, başlangıç gözüküyor demiştim. Bazı konularda önünüz tıkandıysa yolunuz da açılacak. E, yol, hareket, yani yolculukla alakalı durumlar da var demiştim. E, ve hareketleri e, gözüküyor ve yani dediğim gibi dünyanın ışığı çıkmış yine burada da. E, kendi yolunu aydınlatarak bir teklifle, bir teklif sunarak gelebilir. E, bir ışık yakabilir ve siz de bunu e, değerlendirebilirsiniz. Ve birbirinize karşı sevgi durumu e, var. Yani duygusal e, durumları gözüküyor. Bazen isteksiz davranabilir ama sizin hayatınızda olma, olmanızı, e, sizle bir olmak, bütün olmak, e, yeniden doğmak, bazı, yani yeniden başlangıç yapmak da isteyebilir zorluklara, engellere rağmen. Ve e, sizin de duygusal yapıda birisi olduğunuzu, e, anaç yapıda, yani daha çok dişil pozisyondaysanız bu desteği izleyen kişi, anaç yapıda bir kişi, duygusal, yani ona karşı daha çok yani duygusal enerjinizin fazla olduğunu düşünüyor. Yani burada baktığımda ateşle alakalı genel olarak ateş, ateş, su ve havayla alakalı çıkmış. Yani karma genelde hepsinden çıkmış. İki tane su kartı var. Ateşler, üç tane ateş kartı çıkmış. Yani daha çok mücadele gerektiren, tutkulu, savaş gerektiren bir ilişki olabilir dediğim gibi. Ve bir vakit içinde bu kişiden haber alıp bir barışma, anlaşma, bu ilişkiyi taçlandırma, bir zeytin dalı uzatabilir size. Bütün sıkıntıları ilahi bir şans sayesinde, son anda uzanan bir el sayesinde kurtarabilirsiniz ilişkinizi. Peki buradan hangi kartları olumlama yapabiliriz? Maskenin arkası demiş. Bununla ilgili yapabiliriz. Korku ve ileri geri giden durumlar vardı. Aslında güzel olumlamalar verecek kartlar çıkmış. Ee, okuyabildiklerimi hemen size e, söyleyeyim. Niyet kartlarından maskenin arkası. Bunu okuyacağım.
Faydası olur diye. Yani kendinizi kabul etmiyorsanız, taktığınız maskeler varsa ilişkide, bunun olumlamasına baktığımda iki taraf da yapabilir bunu yapmak istiyorsa. Kendimi olduğum gibi kabullenmeyi seçiyorum. Kendime saygı duymayı hak ediyorum. Ve kolektifim adına oldu, oldu ve oldu, gerçek oldu diyelim. Ee, hemen diğer e, niyet kartlarından iler, e, ileri geri giden durumlar vardı. Bunları da size hemen okuyacağım. Buradan fayda sağlaması adına. Ee, ileri geri giden durumlar için e, yani e, rahatlıkla ve güvenle kendi kararlarımı verebiliyorum. Her zaman beni onurlandıran yolu seçiyorum. Oldu, oldu ve oldu ve gerçek oldu diyelim arkadaşlar. Ee, ve korkular varsa, bu da yine kötü e, enerji, yani korku enerjisi. Bunlar için de hemen bunu da söyleyeyim. Korku, kaygı, endişe gibi durumlar varsa kaygıları bırakıyor ve güvenmeyi seçiyorum. Yaptığım huzurlu seçimler hayatımı daha güçlü ve huzurlu kılıyor. Oldu, oldu ve gerçek oldu. Bütün kolektifim adına korkularınızdan arınmanız dileğiyle ve gerçek oldu şimdiden diyelim. Yani genel olarak baktığımda böyleydi. Şifa bulma, tamamlanma, artık e, kapanan yani tıkanan yollar varsa, korku çalıştırdığı, mücadele edemediği, yorulduğu durumlar varsa artık e, sevgisini de göstererek birbirinize olan sevginizle artık bazı şeyleri için e, ilahi şanslar sayesinde de bir adım başlangıç için karşınıza gelebilir. E, yani sevgi, duygu ilişkisi olarak da gözüküyor. Tamamlanma, mutluluk, barışmalar. E, ne kadar e, zorluklarla dolu olsa da bunların aşılacağına, güzel bir yol olduğunu, yani bunlara değeceğini, zor yani mücadele etmeye değecek bir ilişki olduğunu, e, maskeleriniz varsa da, maskeler varsa da yani aklınızdaki kişinin bunların ortaya çıkacağını artık e, bu güneş tutulmasından sonra da Merkür'de, retroda e, bunların e, yani korkularınızı, kaygılarınızı geride bırakıp güzel bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor demiştim bir vakit içerisinde.
Yani yine dileklerinizi, olumlamalarınızı yapabilirsiniz. Yani yola çıkacak bu kişi ve bununla ilgili umut var, şifa var demiştim. Yani artık yolculuk, beraber bir yeni bir yola baş koyma, yolların açılması gözüküyor. Yani bu deste adına da bu şekildeydi arkadaşlar. Görebildiklerim, aktarabildiklerim şu anlık bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve sevgiler.